Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün arkadaşlar çevremde bulunan yüksek puanlı pilavcılardan tavuk pilav siparişi vereceğim. Bakalım gerçekten yorumlara ve hak ettiği puanı karşılıyor mu? Onu kontrol edeceğiz ve fiyat performans olarak da değerlendireceğiz. Ben hazırım, siz de hazırsanız hadi başlayalım. Evet efendim, ilk sipariş ettiğim yer Pilavcı Osman arkadaşlar. Şurada verdikleri mesajı anlamadım ama O A yazmış. Hani gülme mi, kahkaha mı? Onu çözemedim. Bir dakika, bu niye büyük bu kadar? Bu fazla kanka, bir dakika. Acaba sipariş sınırı için mi? Bildiğim bununla aile doyar. Kontrol edelim bir. Evet, bir buçuk porsiyon söylemiş Fırat Sobutay. Acaba neden? Şimdi hemen bir fiyatını söyleyelim tadına bakmadan önce. Ya da tadına bakıp söyleyelim. Daha iyi olur. Ah, kapı çaldı. Evet. Şimdi şöyle nohutlar, tavuklar. Şimdi burayla ilgili başka bir şey daha söyleyeceğim ben arkadaşlar. Hmm. Buradan ben birkaç defa daha sipariş vermiştim arkadaşlar. Acılı ayran diye bir şey gördüm yorumlarda. Tamam mı burada bir kere? Tamam. Pirinç böyle kırık kırık ama lezzetli. Turşularından da bakalım. Ya dedim ben de bir acı, acılı ayran söyleyeyim be arkadaşlar. Gerçekten acı ama bir lezzetli, bir lezzetli. Adana sokak lezzetlerinde iki yıl önce ben Güven Acılı Ayran diye bir yerde içmiştim. Gerçekten çok iyiydi. Buradakiler de harbiden lezzeti böyle hazır gibi yakalamışlardı. O markada neyse artık. Hoşuma gitti bayağı. Şöyle bir tane ayran açıp tutalım mı? Ya da diğerlerini de açarız. Şimdi hemen size fiyat performans olarak söylüyorum. Ben normalde dediğim gibi bu bir buçuk porsiyon söylemişim. Bunun fiyatı elli T L ama ben normal bir porsiyonun fiyatını söyleyeyim size arkadaşlar. Bir porsiyon kırk beş, bir buçuk porsiyon da elli T L. Ayran da söyledim. O da on dört lira. Toplam altmış dört lira buranın fiyatı. Yani bence beş üzerinden buradaki puanlandırma. Ben dört buçuk falan veririm buna. Yani beş üzerinden dört buçuk veririm. Burası da dört nokta altı. Hemen yorumlardan da birkaç tane sizlere okuyayım. Müthiş pilav demişler. Çok güzeldi ve sıcak geldi demişler. Sıcaklık soğukluğa şu an şöyle oyun vermiyorum burada. Çünkü diğer siparişleri de beklerken biz bekliyorlar. Onun için hani ona bir şey diyemeyeceğim. Soğuması normal. İçeceği göndermeyi unuttular <laughs> yazmış. Restoranın cevabını okuyorum. Bak şuralar küçük harf. Yoğunluk sebebiyle bu durum yaşanmıştır. Büyük harflerle. Siz de iade talep ettiniz. Sonuçta onu da belirtseydiniz keşke. Bizi suçlu adamlar haklı. Gerçekten de fiyat performans açısından lezzeti beğendim. Şu an için fiyatlara bir şey demiyorum. Diğerlerini yedikten sonra, diğerlerinde de çünkü uygun fiyatlılar da var. Ona göre değerlendireceğiz. O zaman şöyle bir hemen abicim bir tane daha vurayım şöyle. Çok güzel.
Hı. Akar. Hemen diğerine geçelim. Evet, şimdiki de tarihi Gönen pilavcısı Osman Usta'dan sonraki tadacağım pilav. Hepsinde de gerçekten biber istiyorum. O da bir seçenek. Mesela bazısı çok koyuyor. Şimdi üç tane koymuş. Şöyle şöyle üç tane. Abi yani üç tane olmaz. Karabiber eklettim. Şöyle koydum. Bir tane böyle, bak mesela. Bunları böyle paketli koymamışlar. Diğerinde paketliydi bak. Şöyle değil. Şöyle değil, böyle koymuş. Aynı ama yine de hijyenik açıdan bence şöyle olması daha iyi diye düşünüyorum ben. Bak bu bir porsiyon. Yanlış mı düşünüyorum Batuhan? <laughs> Anlamadık kamera. Kardeşim kilitlenmiş. Doğru düşünüyorsun abi dedi. Aslanım benim. Bu sefer ayran içerim ama. Bu sefer ayran içerim. Şimdi bak bu bir porsiyon. Ama yine şu an fena durmuyor gibi. Bu sefer bunun da biberine bakalım. Bak diğer biber hoşuma gitti. Hani şimdi üç tane falan az dedik de yine kütlete kütlete gidelim. Şöyle atalım. İlk önce bir sade yiyelim. Bak öbüründe nohut vardı. Bunda da var. Ve nohutları güzeldi bu arada Osman'ın. Onu söyleyecektim. Bak bu biraz daha küçük. Bak nohutlar haşlamadan mı ne? Siyahlaşmış gibi görünüyor mu Batuhan buradan? Böyle rengi koyu. Diğer pilavda daha sarı sarıydı. Onun sebebini bilmiyorum. Pilavda kötü değil bir şey, bir tat var. Limon tadı var. O sanırım yapışmasını falan engellemesi ve rengi için diye söylüyorlar. Parlak gösteriyor diye de. Öyle hatırlıyorum. Tavuk daha tiftik tiftik. Yani yenir. Ama ben buna beş üzerinden dört veririm. Bakalım Gönen'in şeyi neymiş fiyatı. Tavuk pilav altmış beş T L, ayranlı yirmi T L. Eyvallah. Yorumlara bir bakalım. Nadide bir çiçek. Bak yoruma bak Batu. Nadide bir çiçek. Daha önce gidip bizzat yemiştim ve çok beğenmiştim. Lezzetliydi. Bugün eve sipariş verdim fakat tavuklarda koku var. Pilav yağlı, asla memnun kalmadım demiş. Ondan sonra bak gidip denemiş yemiş birisi. Allah var, tavukta herhangi bir koku falan yok. Ben aldım desem yalan olur. O dediğim koku benim şey kokusu arkadaşlar. Başka bir böyle limon gibi, aroma gibi tavuğun şey değil. Vallahi ellerinize sağlık. Notları da bakan nadir yerlerden teşekkür ederim demiş. Pilavı da lezzetli demiş. Toplam puanı da arkadaşlar hemen söyleyeyim dört nokta iki. Ben de dört vermiştim. iki puan. Dediğim gibi yenile bir şey. altmış beş lira bir fiyat. İşte ayranla beraber totalde buraya ne kadar vermişiz? Ayranı da yirmi almışlar. Bak diğer ayran da ayrı on on dört on beş vermiştim. Burada yirmi almışlar. seksen beş T L'de fiyat vermişim buraya. O zaman diğer yerle hemen devam edelim. Pilav sanatı, bak isim çok iddialı. Pilav sanatı diyor ki pilavla sanat yaparız diyor. Şöyle bir tane de ayranımız daha var burada. Bu neymiş? Bu da itimat.
Neyimiz var? Karabiberini de koymuş. Serviste vermişler. Hmm. Böyle koyup ağzını doldurmuş. Tiftik tiftik, bizim Yasinler de böyle yapardı. Onlardan böyle gördüm. O zaman şöyle bir, bu da nohutlu yine arkadaşlar. Bakalım gerçekten ne sanat yapmış mı? Yani pek sanatlık bir şey yok. Mesela diğer şeyde de tavuk kokuyor falan dediniz ya arkadaşlar. O şundan kaynaklı kokuyor. Taze yapılıp hemen tüketilmesi lazım. O pilavın üstünde bekliyor. Bozulmuyor ama kokusunu bırakıyor. Anladınız mı? Orada öyle bir sıkıntı var. Yasin'le ben bunu konuştuğumda o anlatmıştı bana. Hatta daha detaylı bir şeyler de söyledi de unuttum. Ondan kaynaklı oluyor yani. Bak biberleri de iyiymiş ha. Pilava çok yükseldim diyemeyeceğim ama tavuktan kaynaklı bir sade pilavı denemek istiyorum. Bu arada malzeme gerçekten bol koymuş. Bir porsiyon için büyük bir porsiyon koymuş. Ha, porsiyon iyi doyuruyor. Bence güzel pirinç kullanıyorsunuz. Kaliteli bir pirinç kullanıyorsunuz ama lezzet açısından çok yükseldiğimi söyleyemem. Değil mi? Tavukta da o bekleme kokusu var bence. Ben buna üç nokta sekiz üç nokta dokuz veririm. Ama bakalım pilav sanatının puanı kaçmış arkadaşlar? dört nokta dört. İyi bir puan. beş üzerinden dört nokta dört. İyi bir puan. altmış T L pilavın fiyatı, üç yüz gram bu arada pilav. Bu da on yedi T L, üç yüz gram diyorum ama bir buçuk porsiyon değil arkadaşlar. Dublesi falan var. Tavuk pilavı aynen. Ondan değil. Ayran da işte toplam ikisine yetmiş yedi T L para vermişiz. Yorumlara bakalım. Lezzetse lezzet, uygunsa uygun yazmış mesela. Bir hafta önce bir arkadaşımız ürün soğuk geldi ve sardıkları kağıt garip kokuyordu. İşte o garip koku falan dediklerinizin hepsi tavuktan kaynaklı oluyor arkadaşlar. Yani tavuk aslında bayat falan değil. Sadece o beklemeden, soğuktan o kokuyu salıyor. Pilavımız sıcak, tezgahta duruyor devamlı, uzun mesafeli olduğu için soğuk gelmiş olabilir. Afiyet olsun diye bir şey yapmış. Güzel ama bak bu çok önemli. Müşteriler her yoruma cevap vermişler, açıklama yapmışlar, teşekkür etmişler, yanlışlarını düzeltmişler. En azından müşterilerin görüşlerine önem veriyorlar. Nacizane bu da benim fikrim. Ben de bunu yorum olarak yazacağım. Dikkate alıyor.
Pilavların fiyatı mı artmış abi? Bana mı öyle geldi?
Pilavların fiyatı altmış kanka. <laughs> altmış altmış. Artmış gerçekten arkadaşlar. Yani ciddi anlamda artmış. Tavuklu pilav altmış T L'ye yemek gerçekten benim zoruma gidiyor arkadaşlar. Yani bu ürünün hadi bu pahalılıkta bile olsa edeceği fiyatın normalde yirmi otuz lira olması lazım. Ama altmış T L gibi bir fiyat var. <sighs> Öyle işte. Bazen susarsın kanka. Ne diyeyim. Esnafa mı kızayım? Hani çünkü fırsatçılar var, bazı fırsatçılar. Ama bazıları da diyor ki elektriğim ona göre arttı, kiram ona göre arttı, suyum ona göre arttı, işte diyor asgari ücret ona göre arttı. Herkesin kendiliğince haklı sebepleri var ama dediğim gibi arkadaşlar Tavuk pilav için altmış T L gerçekten dile kolay. Kemal'de ne kadar yiyorduk biz? Ne kadar yedik? otuz lira mı otuz beş lira mı?
otuz liraydı ya.
otuz otuz beş lira değil mi? Yani mesela bir de o öyle var. Hani e, Kemal kazanmıyor mu? Kazanıyor demek ki adam devam ediyor. Öyle bir şey de var. Ya dediğim gibi artık kestiremiyorum yani. Ne pahalı, ne ucuz. Abi pahalı değil mi dediğinde adam sana işte bu diyor ki elektrik faturamı ben işte iki bin lira ödüyordum. Şimdi diyor dokuz bin lira ödüyorum. Örnek verecek olursak. Öyle dediğinde de ha, anladım falan ama ne bileyim abi o kadar da böyle olmamalı falan. Ya Patso'ya dört kişi patso yemeye gittik. beş yüz altı yüz lira para verdik la. Patso'dur la. Patates ekmek kanka. Asistan hanım çok yükseldi. Diğerini alabilir miyiz Pera Hanım? Pera Hanım diyor ki arkandaki ışık söndü. Babacım diyor haberin olsun. Şarjı bitmiştir, onu fişe takmak lazım ışığımızın. Şimdi burası Abdullah Usta. Pilavcı Abdullah Usta. Burada ekstradan e, içeceklerimiz Blue. Çünkü şeyi tutturmam gerekiyordu da. Sipariş kısmında biraz fazlaydı buranınki. Şöyle kola söylemişiz. Kolamız duruyor. Diğer ayranımızı şöyle koymamışız ya. Buraları bir toplayalım. Asistan hanım. Çık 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 çık. Şila hanım. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Tavuğu mavuğu duydu ya, aklı gitti. Asistan hanım şöyle vereyim Pera Hanım. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok naziksiniz. Şimdi Abdullah Usta'dan daha önce yedim mi? Bu evin etrafında olduğu için. Yani buralar Üsküdar çevresi olarak düşünün arkadaşlar. Üsküdar bölgesinde. Bak şöyle bir kaşık pilav biraz fazla söylemişim ama yo bildiğin bir kişilik. Ama bak bu biraz fazla geldi. Hani onu bir söyleyeyim. Onu bir dile getireyim. Bak şöyle. Değil mi? Bol durmuyor mu? Ama bir lezzeti kontrol edelim. Yine alttan falan nohutlar var şöyle. Bak abi. Lezzet diyorum şu an. Tavuğun tadı, pilavın tadı gerçekten güzel. Bak şu an diğerlerinden sonra bu gerçekten daha lezzet açısından fark etti arkadaşlar. Çünkü pilavı da tavuğu da gerçekten lezzetli yani. Güzel. Ben beğendim. Onun için bir iki kaşık daha buradan yiyeceğim. Bura benim hoşuma gitti arkadaşlar. Bura okeydir. beş üzerinden dört nokta yedi veriyorum buraya. Puanı dört nokta yediymiş. Hak ediyor gerçekten. Zaten bu arada yorumlar falan baya fazla yorum var. Çok lezzetliydi, elinize sağlık. Harika. Tek kelimeyle. Çok güzel ya. Elinize sağlık demiş. Kötü yorum gerçekten çok az. Vallahi ben de Abdullah Usta'ya teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Gayet de beğendim. Fiyatı söyledik mi? Fiyatı söylemedik. Arkadaşlar kırk üç lira. Şu an için aralarında fiyat performans okey. Bak değerleri altmış altmış beş, bu kırk üç lira.
Olması gereken bence.
Bak sinirlenmiş olması gereken diyor. Hemen benim Batuhan'ım atladı söyledi oradan. Çok doğru söylüyorsun. Niğde gazozu on beş. İçeceklerin de bence burada fiyatı uygun. Ulan Abdullah Usta vallahi beleşe iyi bir reklam yapıyorum şu an sana. Ama helal olsun, esnaf gibi esnafın her zaman yanındayız.
Açık ayran on T L'ymiş. Kola yirmi lira, bu bana ucuz geldi. Ayran yirmi yirmi beşe alıyorum ben. Bunu yirmi lira. Normalde yirmi beş otuz beş lira arasında. Çok iyi. Teşekkür ediyoruz Abdullah Usta. Fırsatçı olmadığın için, bol bol porsiyon kullandığın için ellerine sağlık. Tam fazla övdüm. Çok övdüm. Aslında olması gerekeni yapıyorsun Abdullah Usta. Ama etrafta fırsatçı çok olduğu için maalesef böyle olması gereken gibi görünce insan aşırı derecede mutlu ediyor. Tekrardan öyle bir konuşma yapalım. Bak burada sunum biraz farklı. Beylerbeyi pilav. Efendim burası evime yakın bir yer. Şöyle bir sunum açısından bak sunum açısından söyleyeyim. Bu şu an diğerlerine göre farklı. Diğerleri tam sokak pilav tarzı. Bu biraz daha işte yeni sisteme göre şey yapmış etmişler. altmış beş lira bu. altmış beş lira. Ama yanında ayran bedava mı ona bir bakacağız. Şöyle de bir gösterelim efendim. Servisler şu şekilde geldi. Bak. Bu arada şey kaliteli geldi bayağı. Servis, sunum falan hani kaliteli. Tamam bunlar iyi hoş. Bunda nohut yok. Onu söyleyeyim. Birçoğunda hemen hemen nohut vardı. Bunda nohutu göremedim diyebilirim. Şöyle bir tadına bakalım o zaman. Pilav mı bozuk? Tavuk mu bozuk? Bilmiyorum. Ya da şu gönderdiğiniz bu yapıştırdığınız şeylerin kokusu mu? Onu da bilmiyorum. Çok kötü bir tat var. Bunu yorum olarak da belirteceğim. Normalde iyiyse iyi söylüyoruz. Puanla falan bakmadan söyleyeyim. Yani bozuk. Ben buradan daha önce sipariş ettiğimde böyle bir şey yememiştim. Şu an çok kötü bir tat var. Çıkarttım. Ağzımın tadı çok kötü. Evet. Beylerbeyi pilav bu olmadı ya. Vallahi bu olmadı. Daha önce söylemiştim. Böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Bugünlük bir şey mi bilmiyorum ama şu an böyle bir durum var. Baksana bir tadına. Ya benim ağzımdan bir şey var Batuhan. Gel sen de baksana abicim. Şey yapmayalım yani. Poşet var veririm. Gel sen de bak abicim. Ağzımızın tadı mı acaba değişti falan filan hani. Sen bak çıkartırsan da buna tavukla beraber bir baksana abicim. Bir koku var. Bozuk mu değil mi bilmiyorum. Bir koku var.
Koku var. Haklısın.
Ha? Benim ağzımın, ağzımın tadında bir şey yok değil mi şu an?
Bence pilav değil de ben tavukta bir koku var, ağır bir tat var.
Ağır bir tat var değil mi? Yani bu bozuk mu değil mi? Tavuk Riskli bir yiyecek. Hani tamam birkaç kalık bir şey olmaz da şu an ama yani olmadı. altmış beş lira para. Puanı ne vermişler size? Ona da bakalım. Beylerbeyi pilav. Hatta ben bu pilavı da tutup sizlere de ulaşabilirim. Onu da söyleyeyim. Heh, nereden vermiştik bunu? Şuradan. altmış beş lira tavuk. on sekiz lira da ayranın fiyatıymış. Vallahi tavuk. Hani ben bu kadar şimdi tavuk pilav tavuk pilav yedim. Acaba benim ağzımdan mı bir şey? Ağzımın tadı da çünkü değişmiş olabilir dedim ama ekip arkadaşım da Batuhan'la denediğinde gerçekten üzücü. Çiğ pilav yedik. Teşekkürler yazmışlar. Çatal kaşık gönderilmemişti. Çorbayı bardakta içtik. Onunla ilgili bir şey var. Pilav üç günlük gibiydi. Lezzetsiz ve susuz. Alırsanız ne demek istediğimi anlarsınız demiş. Mesela kimisine de çiğ gitmiş. Ama puan ne kadar? dört nokta iki beş üzerinden. Kötü de puan değil. Ama maalesef dediğim gibi yediğim pilavın tadı bayağı şeydi. Onun için Beylerbeyi pilavını şu an puanlamakta istemiyorum diyebilirim. Evet. O zaman diğerine doğru devam edelim. Ve son olarak pilavcı Türkan abla efendim. Ben ne söylemişim burada? Ha, ekstra şekerpare söylemişim içecek çok söyleyince. Şekerparemiz ayrı. Türkan ablamız bakalım şöyle tuzumuzu paketlemiş. Bu da şu şekilde bir süngerle gelmiş. Bunlar sağlıklı mı?
Bana çok sağlıklı gelmiyor abi.
Bana da öyle geliyor. Bana da öyle geliyor. Sanki diğer plastiklerler bu şeylerden, köpükten daha iyi gibi. Evet, şuradan pozisyon açısından fena durmayan bir tavuk pilav görünüyor. Tabii lezzete bakacağız. Sadece tuzu eksik biraz. Pilavın lezzeti iyi. Tavuk da fena değil, kötü değil de pilav gerçekten başarılı. Yani sade pilavı hoşuma gitti. Gerçekten güzel. altmış T L fiyatı var tavuklu pilavın arkadaşlar. Zaten ortalama, yavaş yavaş da videonun sonuna geldik kardeşlerim. Tavuklu pilavın fiyatı ortalama birçok yerde altmış lira. Puanı ben buna beş üzerinden dört buçuk veririm. Şöyle girelim, puanını da bir görelim ablamızın. dört nokta dörtmüş. Ben dört nokta beş vermiştim. Pilavcı Türkan ablanın e, puanı dört nokta dörtmüş. Ben dört nokta beş demiştim. Yorumlardan da hemen şöyle bir okuduğumda porsiyonu küçüktü biraz ve paketleme de kötüydü. Onun dışında lezzetli. Bak biz de daha okumadan yorumu paketleme ile ilgili fikirlerimizi söyledik. Lezzet gerçekten güzel. Onun dışında da çok güzeldi. Ellerinize sağlık. Doyurucu diyen olmuş. Bence de porsiyon ve lezzet açısından fena değil. Ama videonun sonuna gelirken o zaman şuraları toplayıp mı veda edelim? O zaman şöyle bir düzenleyip vedayı öyle edelim. Şöyle şekerpareyi sipariş vermişken ağzım tatlana tatlana veda edelim dedik. Evet efendim, ne yaptık bugün? Benim Üsküdar oturduğum bölgede bulunan yüksek puanlı pilavcılardan tavuk pilav söyledim hepsinden.
Ve gerçekten ilk söylediğim Osman Usta'ydı ve diğeri de Abdullah Usta'ydı. Abdullah Usta zaten fiyat performans açısından bence en iyisiydi. Sonra da Osman Usta geliyor. Diğerleri de ortalama aynıydı. Tabii ki Beylerbeyi pilav hariç. Onunla böyle bir talihsizlik oldu arkadaşlar. Ama dediğim gibi daha önce böyle söylediğimde başıma gelmemişti. Bugüne ait bir şey mi? Yani değil mi? O kadarını da bilemiyorum. Yorumlardan da gördüğümde ama yorumlarda da biraz sıkıntılar var gibi arkadaşlar. Yani onun için sipariş uygulamalarında yorum kısmı çok önemli gerçekten. Puanın yanı sıra yorumlama okumak ve o yorumlara da adaletli yorum yazmak çok önemli bence. Ve gördüğünüz gibi düşük puanlı diye düşündüğünüz bir yerin lezzeti nasıl güzel çıkmıştı Serdar Başkan'la yaptığımızda. Burada da mesela yüksek puanlı bir yerlerden biriydi. Beylerbeyi pilavcısı. Paketleme falan iyi ama çok ağır bir koku vardı. Ekip arkadaşımla beraber ortak fikrimiz o yöndeydi. Bu arada buraya kadar gelmişken bir abone ol. Bir şey söyleyeceğim. Kanala bir abone ol. Teşekkür ederim şimdiden. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle yapalım. İki kız iki erkek altmış T L pilav ateşliyim. Instagram'a gel. Gelmişken takibini de alırım kardeşim. Mesaj at. Tavuk pilav de. Ben altmış T L iki kız iki erkeği yollayayım. <sighs> Şunun da bir tadına bakalım buraya kadar gelmişken. Şekerpareyi severim. Gel ya. Hmm, bu da güzelmiş. Görüşürüz.